Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün Bitcoin analizi yapacağız. Burada anlatacağımız her şey bize ait görüşlerdir. Asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Evet, kanalımızı e, beğeniyorsanız e, üye olmanızı, zile tıklamanızı ve beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar detaylı analiz istiyor. E, detaylı analiz için katıl butonuna tıklamak durumundasınız. E, detaya ancak orada inebiliyoruz arkadaşlar. E, ve lütfen mesajları yazarken, analiz talebinde bulunurken nezaket kurallarına uyalım. Böyle emrivaki şekilde mesajlar atmayalım. Emrivaki şekilde mesaj atanları engelleyeceğim. Bilginiz olsun. Onun için bana gönül bırakmayın arkadaşlar. Karşınızda babanızdan belki de büyük olan biri olduğunu asla unutmayın. Biz burada insanlardan emir almak için değil, insanlara amme hizmeti yapmak için bulunuyoruz. Bunu da aklınızdan çıkartmamanızı rica ediyorum. Ve sonuna da lütfen diyorum. Evet, Bitcoin yaklaşık iki aydır insanların feleğini şaşırttırdı. Şimdi ayın yirmi yedisinde bir karakter kırılması meydana geldi ve bu karakter kırılmasının ardından herhangi bir break of structure gelmedi. Şimdi son zamanlarda bu kelimeyi çok fazla kullanıyoruz. Çünkü yapı kırılmalarının çok önemli olduğunu bildiğimiz için. Daha önce bunlardan bahsetmiyorduk, insanların kafası karışmasın diye, ama e, bunları bilmek zorundasınız. E, bilmeden de olmuyor. Öncelikle e, kırılmalar nedir? Kaç çeşittir? Karakter bozulması, ardından yapı kırılması, e, bunların ayı ve boğa şekli, e, bunlar çok önemlidir arkadaşlar. Bakın, yani şu anda burada bir kırmızı bulut içinde hareket ettiğimizden dolayı e, sürekli bir düşüş geliyor. Şu anda Tenkan-sen'in altındayız. doksan altı bin dört yüz altmış ikinin altında olduğumuz müddetçe on günlükte yukarı yönlü hareket etme kabiliyetini birazcık yitirmiş oluyoruz. Ama bizim özellikle beklediğimiz seviye e, Kijun-sen'dir. Bu da yüz bin dört yüz dörttür. Bunun mutlak surette aşılması gerekiyor. Ancak ayın yirmi beşinde Bitcoin dahil tüm altcoin'lerin tamamında bir yükseliş bekliyorum.
Ve yükselişlerin muhtemelen on dokuz Şubat'ta başlama olasılığı yüksek. Yani yarın. Eğer on dokuz Şubat'ta bir yükselme gelmezse yirmi bir Şubat'ta kesin bir yükselme gelmesi olasılığı var. Tabii herhangi bir çomak sokulmazsa ama e, bu çok fazla uzun sürmeyecek. Hemen ardından yirmi altı Şubat'ta bir düşüş getirecekler. Ondan sonra da yirmi sekiz Şubat'ta tekrar e, küçük bir yükseliş. Hemen ardından bir Mart'ta tekrar bir düşüş. Sonra bir yatay trend. Ondan sonra gene düşüşler başlayacak ve e, dört Mart'ta belli belirsiz bir kırmızı buluta gireceğiz ama sonuçta bir kesişme olacak. dört ve beş Mart'ta bir düşüş bekliyorum arkadaşlar. Ona göre gardınızı alın derim. Her ihtimale karşı bilmenizde yarar var. Bakın hemen alt kısımda aşırı satış bölgesi olan doksan beş bin dört yüz yetmiş bir var. Buralara defalarca kere inmiş. Hatta iki ana bölge aşırı satış bölgesini zorlamış. Ve dolayısıyla bu bölgenin birincisi, birinci bölgesi yani şurayla şurası arası doksan bir bin dört yüz otuz sekiz ile doksan beş bin yüz ellidir. Bu seviyeler arasında eğer zaten tepki almazsa ikinci bölüme girer ki bu ikinci bölümde bizi doksan bir bin yüz doksan altı ile seksen sekiz bin yedi yüz otuz altıya kadar düşürür. Ee, bu da bizi ciddi anlamda zora sokar. Şu anda Bitcoin hayli yukarılarda, o yüzden yukarı çıkmakta e, naz ediyor. yedi bin dört yüz elli adetlik hacim var. yedi bin dört yüz elli adetlik hacim demek hiçbir şey demektir arkadaşlar. Bakın en az ortalamanın yapıldığı bir zaman dilimi yaşıyoruz. E, günlükte yani yirmi bir günlük günlükte yirmi iki bin yedi yüz doksan adetlik alsat yapılmış. Bu çok yüksek bir hareket değil ama bunun içerisinde yedi bin dört yüz altmış yani gece üçe kadar bunu iki katını yapsa gene sekiz bin küsür adetlik Bitcoin açığı kalacak ki bu da bizim için bir düşüş demektir arkadaşlar. Yani altların neden düştüğünü şimdi daha iyi anlıyorsunuz umarım. Evet, şimdi gelelim momentuma. Momentumumuz çok düşük. Eksi on sekiz nokta kırk sekiz. Hacim düşük, momentum düşük, trend düşük. Evet, üç tane sacaya maalesef negatif sinyal üretiyor. Volüm osilatöre baktığımızda dün ve bugün arasında yüzde yirmi iki nokta kırk birlik bir e, hareket var. Zaten dün size ne dedim? Bu çıkışlara aldanmayın. Bu çıkışların hepsi fake. Görünenler bunlar ve çıkması zor dedim. Ve nitekim de dediğimiz çıktı. E, bizim dediklerimizi tereddütle karşılayan arkadaşlar e, karşılamaya devam etsin. Onlar e, bol bol zarar edecek. Bizi dinleyenler ise e, aklı başında insanların sayısı hayli fazla. Onların hepsine teşekkür ediyorum. Ancak burada amaçları grafik veya bilgi almak için değil, e, burada birilerinin tetikçiliğini yapmış olmak için giren insanları anında engelliyorum. Ve bir daha da söz hakkı burada alamaz. Benimle o arkadaşlar mesajlaşmak istiyorsa açıklamalar bölümünde Telegram'ım var. Oraya yazsınlar. Ee, orada e, karınlarındaki ağrı neyse onu bir tespit edelim. R S I'nin on beş dakikalığında elli elli dokuzluk bir seviye var ki bu da şu andaki sıfır nokta on birlik veya yüzde birlik hiç fark etmez çıkışı gösteriyor. Yani belli bir seviyede tutmaya çalışıyorlar ama bir günlükte görüldüğü gibi kırk iki gibi bir R S I seviyesi var ki bu elli seviyesinde dahi bizim için yeterli değil. Çünkü Bitcoin'den bahsediyoruz. elli seviyesinin çok üzerinde olması gerekiyor. Majör saatlerde zaten bir rezalet. Şu anda yüzde altmış üç oranında ben bunu spot olarak alındığını asla düşünmüyorum. Şu andaki girişlerin çıkışların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu vadeli işlemler arkadaşlar. yüzde altmış dört oranında giriş, yüzde otuz altı çıkış var. Onun için bu terimleri kullanıyorum. Bakın millet burada bırakın başka bir şeyi spot satış yapıyor. yüzde otuz beş spot satış var. Büyük oyuncu sayısı neredeyse yüzde on beş yüzde yirmi civarında. Zaten o içerideki büyük oyuncular da alsat yaparak bizleri keklemeye çalışıyorlar. E, tabii buna ayak uyduran insanlar çok ciddi paralar kaybediyor. Gördüğünüz şu sarı skala günlük alsat kısmıdır arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Eğer bir günde bu kadar büyük alsat skalası varsa ve bu skalanın içerisinde büyük oyuncuların hareketli ortalaması da aktifse bilin ki e, yukarıya çıkartmak gibi bir dertleri yok. Zaten bu saatten sonra e, kurumsal şirketlerin dışında kimsenin de kalkıp ben e, Bitcoin alacağını düşünmüyorum. E, maalesef defalarca kere denenip geri gelmeler çok hayra alamet değildir. E, benim korktuğum şey defalarca kerip, e, defalarca kere deneyip kıramazsa sert şekilde geri gelir. Bu da bizi gerçekten zorlar. Onu ifade edeyim, bu sefer altlar tümden Aradan çıkar ve zararımızı çıkaramayacak hale gelir. Evet. Hani şimdi bazıları diyor ya ben işte çıktım zararım yok bilmem ne falan. Bakın onların hepsi yalan. Ee, herkes şu anda içeride arkadaşlar. Short aşağı bakıyor, long çok hafif yukarı. Bu hiçbir şey ifade etmiyor. Tümüyle aldatmaca. Günlük pivot noktası doksan altı bin on. Bu seviyenin altına düştüğü zaman destek seviyeleri çalışmaya başlar. doksan dört bin dokuz yüz yetmiş dört, doksan dört bin yüz altmış sekiz, doksan üç bin yüz otuz iki. doksan altı bin onun üstüne çıkarsa direnç seviyeleri doksan altı bin sekiz yüz on altı, doksan yedi bin sekiz yüz elli iki ve doksan sekiz bin altı yüz elli yedidir. Evet, şimdi bu tabloya baktığımızda e, burada Supply and Demand dediğimiz destek ve direnç bölgelerimiz var. Bunlar aynı zamanda da e, aşırı alım ve aşırı satış bölgeleridir arkadaşlar. Burada bilgimiz olsun. Evet, şimdi bakın şu ortadaki hareket eden çizgi trend çizgisidir. Trend çizgimizin çok uzun zamandır gayet pozitif hareket ettiğini, yapı kırılmasının pozitif olduğunu bakın B M S, Break My Market Structure açılımı yüzde altmış altı nokta altmış yedi oranında e, bir pozitif yapı kırılması market bazında olduğunu gösteriyor. Ve burada bizim e, bulunduğumuz bölgelerin seviyelerini veriyor. Diyor ki bu seviyelere gelirse nereye gelir? Bu seviyelere gelirse nerelere çıkar? Bakın şimdi şuradayız ve hemen burada bir seviyemiz var. Bu seviyemiz doksan beş bin altı yüz elli sekiz. O zaman bu seviyenin altına düştüğü anda diyor ki sizin geleceğiniz yer doksan dört bin yüz doksan dört. Onun altındaki geleceğin seviye doksan iki bin yedi yüz altı ve doksan bir bin iki yüz on sekiz ve aşırı satış bölgesine girildiği zamanda da seksen dokuz bin yedi yüz altı ve daha aşağılara iniyor. En dip noktasını söyleyelim arkadaşlar. Bu işin idamı seksen bin dokuz yüz kırk sekizdir. Andean osilatörü şu anda yeşil alttaysa, kırmızı yukarıya hamle yapıyorsa sat yönündedir arkadaşlar.
Karakter kırılımında yüzde otuz yedi buçukluk bir hareket olduğunu söylüyor. Yani çok e, anormal bir hareketimiz yok. O yüzden korkacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama bu oynaklık altları ciddi anlamda tahrip ettiğini e, rahatlıkla söyleyebilirim. Diğer grafiğe geçelim. Diğer grafiğimizde de bize tap ve dip bölgelerimizi veriyor. Tap bölgemiz iki tane yüz on bir bin dört yüz otuz üç ve yüz dokuz bin yedi yüz sekizdir. Tabii kademe kademe aşağı doğru inen seviyelerimiz de var. Onları da verelim isterseniz. yüz sekiz bin üç yüz elli yedi, yüz dört bin yüz elli beş, doksan dokuz bin yedi yüz yirmi yedi. Bakın hep buralarda tap yapmış, merdiven basamağı gibi kademe kademe yukarı çıkmış. doksan üç bin üç yüz kırk dokuz. Bu seviyelere inerse risk başlar demiş. Şu anda yüzde altmış düşüş sinyali veriyor. yüzde kırk da alım diyor. E, M A C D'ye baktığımızda buradaki tabloyu onaylıyor. E, yalnız buradaki oynaklık aşağı yönlü baskı gösteriyor. E, ben e, korkularımda umut ederim haklı çıkmam. Çünkü gerçekten aşağı yönlü bir baskı oluşursa, güçlü bir baskı oluşur ve momentumda ciddi düşükler, düşüşler gelirse aşağı yönlü kırılımlar meydana gelir. Şimdi genel trende baktığımızda genel trendin hep yukarıya doğru olduğunu görüyoruz. Burada Elliott Wave dalga teorisinin iki çizgisi vardır. Bir dışsal trend, bir içsel trend. E, görüldüğü gibi burada bir sonlandırma meydana gelmiş. Yani bu sonlandırma bize neyi anlatıyor? Artık ben burada sonlandım. Yukarıya çıkışı burada sonlandırdım. Artık buradan aşağı düşerim. Şimdi buradaki yeşilimiz buradaki kırmızıdan daha üstün olduğu için bizim seviyemiz buraya gelir arkadaşlar. Ve burada da eğer düşerse ilk seviyemiz doksan bir bin üç yüz elli bir olur. Ve ikinci seviyemizde ne yazık ki seksen dokuz bin iki yüz yirmi dörde kadar gelir ki daha ondan sonra alt seviyelerimiz var. seksen dört binler var ve iş cidden riske girer. Benim korkum o. Bollinger Bandı'na baktığımızda Bollinger Bandı'nın düşen kanalındayız. E, medyan çizgisini geçebilmesi için doksan sekiz binin üzerinde iki tane pozitif mum kapanışı yapmalı. Şu anda pahalı bölgedeyiz. Dolayısıyla da adil bölgelere indiğinde e, bu sefer de altlar su koyuveriyor. E, gerçekten iki arada bir derede sıkıştılar. E, bence doğru dürüst hesap yapmadılar ve yapmadıkları hesabın bedelini de bize ödetiyorlar. Evet, burada üçlü dalga teorisine göre düşüşün burada artık tamamlandığını, yukarı çıkılması gerektiğini söylese de o çıkış halen gerçekleşmedi arkadaşlar. Yani o çıkış gerçekleşirse İlk hedef yüz altı bin olarak ben söylüyorum. Ardından da tepe noktamız olan ve pahalı bölgenin en üst noktası olan yüz dokuz bin yedi yüz elli altı. E, Money Flow Index yani para akış indeksinin yönü e, aşağı yönlü. Dolayısıyla para bizim e, cebimizden çıkıp başkalarının cebine giriyor ve onlar da o parayı alıp buradan çıkıyorlar. Bunun anlamı bu. Bakın aşağı doğru kırılmış. Kırmızı kanalın içine girerse düşüşler sertleşir. altı parametremiz var. altı parametremizin dört tanesi negatif gösteriyor. iki tanesi pozitif. Ne yazık ki şu anda çok da böyle iç açıcı şeyleri söylemek mümkün değil. Şimdi önümüzdeki günleri anlatan e, grafiklerimiz var. Ancak tabii ben bu grafiklere çok fazla e, itibar edemiyorum. Defalarca kere bunları şey yaptım, denedim. Bazen iyi sonuçlar almadığım için zaman zaman kullanmıyorum. Ama görüldüğü gibi burada üç Mart'tan itibaren yukarı yönlü bir hareket gelme olasılığı var. Ve bunun da on yedi Mart'a kadar devam edeceğini söylüyor ama arada altı sekiz Mart arasında bir düşüş var. E, bu aralarda bir boşluklarımız var arkadaş, gördü, arkadaşlar görüldüğü gibi bu boşluklarda bize herhangi bir sinyal üretmiyor. Dolayısıyla da şu anda geldiğimiz nokta bakalım. Evet. Karakter kırılımı olduğunu bize gösteriyor ve bu karakter kırılımı eğer bir de B O S gelirse e, işimiz gerçekten çok büyük riske biner. E, ondan sonra ilk hedef seksen dokuz bin üç yüz altmış altıya kadar gerileriz. E, bizi tepe taklak yapar. seksen dört bin ile seksen bir bin dört yüz seksen sekiz seviyeleri var burada. E, dolayısıyla risk biraz var. Bu bölgede sıkıştık. Ne yukarı çıkartıyorlar ne aşağı indiriyorlar. Eğer buradan aşağıya giderse altlar cidden ezilir. Ben bunları söylemiş olayım. Dönüş var mı diye sorarsanız e, herhangi bir dönüş sinyalini üretmiyor. E, bir de burada yine üç R D'mizi koyalım. Evet bakın burada düşüş trendimizi net biçimde görüyoruz. yüzde otuz dokuzluk bir hareket var ama bunun yüzde doksan dokuzlara çıkması lazım. Yani şu seviyeye gelmesi lazım. Artı buradaki e, M A C D mumumuzun Yeşile dönmesi lazım. Ve hemen bu kırmızının yanında şurada görüldüğü gibi yeşil bir iki tane mum oluşması lazım. Ve buradaki mumun da yeşil olması lazım ki biz trend reversal, yani trend dönüşümü pozitif olarak oluştu diyebilelim. Şu tabloya baktığımızda bu dönüşümle alakalı hiçbir şey görmüyoruz. Bakın resmen yatay trende bağlamış, ne zamandan beri? beş Şubat'tan beri yatay trendde gidiyor. Dolayısıyla da çok ümitkarvari bazı şeyleri söylemek mümkün değil arkadaşlar. Şimdi toplama baktığımızda evet, yatay trendin en büyük zaten göstergeleri otuz milyar, kırk milyar, işte aşağı iniyor, yukarı çıkıyor. Biraz sonra yukarı çıkar, ondan sonra aşağı iner. Dün de bahsettim bunları. Şu anda on yedi milyarlık bir para çıkmış. Bunların hiç önemi yok arkadaşlar. yirmi iki milyar total ikiden çıkmış. on altı milyar dolar da total üçten çıkmış. Şimdi CoinMarketCap'e baktığımızda yüzde otuz sekizlik bir korku ve açgözlülük endeksi görüyoruz. Ve sadece Bitcoin'in genel hacmi, yirmi dört saatlik genel hacmi yirmi yedi milyar dört yüz doksan milyon dolar. Tabii küsuratları var. iki yüz seksen altı bin beş yüz yetmiş adetlik al ve sat yapılmış. Dolayısıyla satış ağırlığının daha fazla olmasından dolayı binde otuz üçlük yirmi dört saatlikte bir düşüş var. bir saatlikte sıfır nokta yirmi dörtlük bir yükseliş var ama doksan beş bin seviyeleri bir destek seviyesi yaptı kendine. Umut ederim buralardan aşağıya gelmez, yoksa işin sonu iyi olmayacak gibi görünüyor. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar Bitcoin'de. Beğendiyseniz beğeninizi bırakırsınız. Ee, beğenmediyseniz benim yapabilecek bir şeyim yok. Ee, biz bu kadarını yapabiliyoruz. Bazı arkadaşlar e, bize araştırma falan tavsiye ediyor. Ee, bakın arkadaşlar, sizin adınıza ben araştırma e, yapacak değilim. O araştırmaları siz yapacaksınız. E, muhteremin biri çıkmış diyor ki işte e, bu düşüş kilit açılımından dolayı bir araştırın. Daha önce bir mesaj atmış, gene bir mesaj atmış. E, sayın arkadaşım, engellendiniz. E, dilerseniz kanalımdan da çıkabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ancak şunu söyleyeyim. Sizin yapmanız gereken işi ben yapmam. Hiç de gereği yok. Onu siz araştıracaksınız. Bedava konuşup burada insanların kafasını bulandırmayın. Madem o kadar çok iyi biliyorsunuz, kendinize bir kanal açarsınız. Orada insanlar sizin boyunuzun ölçüsünü alır. Hoşça kalın.